Merhaba arkadaşlar, ben Arif. Arkadaşlar, bu videoda sizlere Minecraft Premium çekiliş yapı e, Premium çekiliş yapacağım ve şu an çekiliş açık. Az sonra bu videoyu yükledikten sonra YouTube'a e, çekilişe katılmak isteyen varsa videonun altına çekiliş katıl çekilişe katılmak istiyorum yazabilir. Bu bir gerçek, şaka değil. Ba- Bir iki üç kişiye vermiştim premium. İşte isminizi buraya yazıyorum mesela. Kıl mal sümük mesela, böyle biliyorsunuz zaten, başlat diyoruz. Sümük mal kıl kazandı. Kazanan kişiye Face'ten Face'ten yani ee, şuradan şey yapacağım. Nasıl desem, arkadaşlık isteği yollayacağım, o da kabul edecek. Arkadaşlar, bu bayağı bir kısa olsun. elli beş saniye var. Şu an elli beş saniye oldu. Ben videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ha, bu arada abone olmayı unutmayın. Premium çekilişi videodan sonra başlayacak.